İşte benim kedim büyüdü. Merak eden arkadaşlarım için kedimi çektim. Küçüklük halleri de vardı YouTube'da. Hayır, kucağıma gelme, oyun oynayalım hadi, uyuma zamanı değil şimdi. Sabahtan beri oynuyordu aslında, şimdi yoruldu. Hayvanları çok seviyorum. Özellikle de kedileri daha çok seviyorum. Eşim de çok sevdiği için hiçbir sorun yaşamıyoruz. Birlikte e, hayvan seviyoruz. Aa, sen niye bu kadar yaramaz oldun bugün? Bugün çok hırçın. Normalde böyle değil. E, kedim erkek. E, erkek kediler biraz daha e, yaramaz ve azgın oluyor. Ama benim kedim aslında uysal ya. Bir önceki e, beyaz kedim e, daha yaramazdı ve daha azgındı. Bu daha uysal. Geldiğinde yavruydu ve annesi yoktu. E, yani bütün alışkanlıklarını biz kazandırdık. Minik. Ne yapıyorsun sen şu anda? Ne oldu? Herhalde uykusu geldi. Bu kadar yeter herhalde. Bu kadar çekim.
Bir tane büyük çocuk kalkamıyor. Babaanne tüyleri döküldü. Sırt tüyleri bembeyaz oldu. Sen kazıyormuşsun. Niye? Bilmiyorum.